Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizi tabiri yerindeyse haşladılar arkadaşlar. Şimdi neden böyle oldu? Bunun üzerine biraz şöyle düşünelim. Şöyle bir beyin fırtınası yapalım. Hatırlarsanız biz bir bilanço dönemindeydik ve şirketlerde bunu fiyatlıyordu, görüyorduk. Kötü bilançosu gelen hisseler aşağı doğru hareketleniyordu. Yani satış baskısıyla karşılaşıyordu. İyi bilançosu gelen şirketlerde yukarı yönlü devam ediyorlardı. Ama işte bu bir beklentiydi, bilanço beklentisiydi. Her zaman bilanço dönemlerinde bu oluyor. Borsa bunu fiyatlıyor. Ondan sonra da kar realizesi çıkıyor ortaya. Belki bugün de böyle bir şey oldu. Ama benim dikkatimi çeken bir şey, yabancılar tam dokuz haftada iki milyar dolarlık hisse alımı yapmışlar. Bu bir şu an için bizim için bir risktir sevgili dostlar. Çünkü yabancılar alırlar alırlar sonra da birden satarlar. Dikkat ederseniz on altı otuzdan sonra bu satışlar daha da sertleşti. Bunu gördük. Özellikle bilançosu zayıf gelen şirketlerde satışların daha da sert olduğunu gördük ve iki, iki gün boyunca bu devam etti. Yani bilançosunu açıklayan, kötü açıklayan hisselerde bu satışlar iki gün boyunca devam etti. İyi bilanço açıklayan hisselerde de yine satışlar oldu. Ancak burada şöyle bir ayrım var. İyi bilançosu olan şirkette sizin vadeniz önemli. Çünkü orada da bir beklenti vardı. İyi bilanço gelecek beklentisi vardı ve beklenti bitince de tabii ki ne oldu? Kar realizesi çıktı ortaya. Aslına bakarsanız şu anda çoğu bilançolar açıklanmış durumda. Yine açıklamalar, bilanço açıklayan şirketlerde tabii ki hala açıklamalara devam ediyorlar ama bir beklenti vardı. Bilanço beklentisiydi ve şimdi bu beklentiden beklenti de bitmek üzere. Dolayısıyla bu satışlar da böyle ortaya çıkmış oldu. E, yabancıların da e, birden işte Amerika piyasaları açılınca satışa geçmeleri bunu daha da körükledi. Ortada bir panik havası oluşturdu. Şimdi benim bazı notlarım var. E, bu arada Moody's'in bir e, haberini gördüm ben. Moody's e, şöyle bir açıklama yapmış. Eğer Türkiye ortodoks politikalarını sürdürürse önümüzdeki dönemlerde notu artabilir demiş. Gerçekten olumlu bir haber. Artık bundan sonra e, Gerek Merkez Bankası, gerek e, Maliye Bakanlığı, işte Sayın Şimşek, e, Gaye Hanım gerekli adımları atıp bence bunu değerlendirmeleri gerekir. Çünkü karşı taraftan iyi bir sinyal gelmiş oldu. Yani bir bakıma diyorlar ki politikaları sürdür, bizden notu al diyorlar. E bu da tabii ki uzun vadede bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Hepimiz Türk ekonomisinin içerisindeyiz. Ve ekonomi ne kadar iyi olursa, çarklar ne kadar işlerse bu hepimiz için iyi olacaktır. Borsa için de iyi olacaktır. Piyasalar için de iyi olacaktır. Bir haber daha okudum. Onda da şöyle bir haberdi. Merkez Bankası'nın rezervleri artışa devam ediyor sevgili dostlar. Bu da tabii ki ne için önemli olacak? Merkez Bankası'nın elini güçlendirecektir. Ee, kurda ani atakların, o sert atakların olması zorlaşacaktır. Çünkü Merkez Bankası'nın rezervleri böyle artmaya devam ederse kurda da öyle ciddi hareketler görmek artık zorlaşmaya başlar. Bir gelişme daha, kur korumalı mevduatlara talep hala artıyor. Rekor seviyelere geldiğini okumuştum ben bugün. Ama mevduat faizlerinde düşüşler devam ediyor. Bu da bankaların elini güçlendiriyor. Dikkat ederseniz bankalarda geçen de ciddi bir rally olmuştu ve hala bankalar yukarı yönlü potansiyellerini sürdürüyorlar. Çünkü maliyetleri düşecek böylelikle. Çünkü yüksek faiz ödeme dönemi yavaş yavaş bitmeye başlamış. Ama tabii ki her şey Merkez Bankası'nın elinde. Önümüzdeki dönemlerde bakalım Merkez Bankası ne diyecek, nasıl bir faiz açıklayacak. Önümüzde yirmi dört Ağustos'ta Merkez Bankası faiz toplantısı var. Bunu yakından takip edeceğiz. Bu önemli olacak. Enflasyon verilerini takip edeceğiz. Bakalım bu enflasyon, hatırlarsınız yüzde elli sekize revize edilmişti. Acaba bu revize edilme elli sekize revize edilmesi gerçekleşecek mi, yoksa enflasyonda bir soğuma ortamı olacak mı? Bunu takip edeceğiz dostlar. Şimdi evet, bilanço beklentisiyle gelen işte satışlar oldu dedik, yükselişler oldu dedik. Yaklaşık yedi hafta, altı haftalık bir yükseliş oldu. Şimdi altı haftadan sonra haftanın bitmesine iki gün kala piyasalarda bir satış dalgası başladı. Bilançosu iyi gelen şirketlerde yukarı yönlü hareketler devam etti. Bilançosu kötü gelen şirketler aşağıya daha da sert baskıyla karşılaştılar. <clears throat> Demir çelik sektörü kötüydü. Bilançolar da çok zayıf geldi ve onun da etkisiyle orada satışlar daha da ağırlaştı. Borsa yukarı rally yaparken neredeyse onlar hiç kımıldamıyorlardı ve hala devam etti. Çimentolar direnç, dirençli kaldı sevgili dostlar. Bugün de dirençli gördüm ben çimentoları. Yeşil enerji iyi bir rally yapmıştı. Şimdi onlarda da sert düzeltmeler geliyor. Şöyle bir teknik değerlendirme yapalım. Bir bakalım. Teknik anlamda neler yapıyoruz? Evet, grafiğimi açtım. Grafiğimi açtım ve şimdi gördüğüm kadarıyla yedi bin sekiz yüz üzerine bir çizgi çizmiştim ben. Yeni bir direnç bölgesi çizmiştim. Oradan bir sert satış gelmiş. Şöyle bir iğne oluşturmuş. Bugün beş, yedi bin beş yüz üzerinde kalıp kalmayacağımızı takip ettik ve kalamadık ve ilk kapanışı aşağıda yaptık. Önemli destek bölgesi yedi bin üç yüz altmış, yedi bin üç yüz elliler dedik. Şu anda o önemli destek bölgesinin üzerinde tutunuma devam ediyoruz. Tabi burada artık yedi bin iki yüzlere doğru gelinirse burası da tabii ki daha da temkinli olunması gerektiğinin sinyali olabilir bizim için. Bu haftanın bitmesine iki gün var. Bu iki gün süresi içerisinde bakalım biz ne yapacağız? yedi bin altı yüze tekrar bir hareket olacak mı? yedi bin beş yüz üzerinde kapanış yapacak mıyız? Yoksa yedi bin üç yüz yetmiş, üç yüz elli seviyelerine geri mi çekileceğiz sevgili dostlar? Bunu takip edeceğiz. İki gün bunun için önemlidir. Zaten bugün baktığımızda bugün Perşembeymiş bugün. Çok pardon, yanlış söylemişim. Ben bugün çarşamba zannediyordum. Yarın cuma. Yarın önemli olacak sevgili dostlar. Eğer yarın cuma ise muhtemelen yarın da baskı devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü cuma günleri genellikle böyle oluyor. Hafta ortasında veya hafta bitmeden bozulmalar başlayınca bu devam edebiliyor. Ama tabii garanti de değildir. Her şey bitmiş değil şu anda. beş bin, yedi bin üç yüz altmış üzerindeyiz. Bakalım yedi bin beş yüz üzerine tekrar bir hareket olacak mı? Bunu izleyeceğiz. Eğer olursa tabii ki diğer haftaya da olumlu diyebiliriz. Şöyle bir çizgimiz var, bakın. Bu çizgi hala yukarı doğru devam ediyor. Yalnız burada kötü olan bir şey varsa şurada güçlü bir mum oluşturduk. Yeşil mum görüyorsunuz. Şimdi de bir güçlü aşağı yönlü kırmızı mum oluştu. Yani bu piyasanın burada dengesizliği anlamına geliyor. Ee, bakalım bu dengesizliği aşabilecek miyiz? Ee, bu dengesizliği aşarsak, dediğim gibi olumlu yönde aşarsak burada direncimiz hazır zaten. Yeni bir direnç oluşumu oldu şimdi. yedi bin yedi yüz yetmişlerin üzerinde bir direncimiz var. Bakalım oraları görebilecek miyiz? Dediğim gibi yarına bir bakalım yarın neler olacak. Seviyelerimiz belli, seviyelerimizi verdik. Buraları artık takip etmekte kalıyor. Ee, temel anlamda aslında sadece e, bilanço beklentisiyle yapılan satışlar var. Ee, aslında kötü bir hava yok. Yani içeride kötü bir hava yok. Ee, Amerika piyasası da zaten enflasyonla mücadele ettiğini uzun süredir takip ediyoruz. Demek ki bunlar geçici de olabilir. Ee, teknik seviyeler daha önemli olacak. Belirli bölgelerde gerekirse riskimizi azaltırız. Gerekirse bir portföy sadeleşmesi yapılabilir veya çok güvendiğimiz, uzun vadeli düşündüğümüz hisselere de eklemeler yapılabilir sevgili dostlar. Bunlar sizin stratejinizle alakalı. Bunlar sizin vadenizle alakalı, hissenize, şirketinize ne kadar güvendiğinizle alakalı ve elinde, elinizde tuttuğunuz şirketin gelecekle ilgili planları, uzun vadedeki e, bilanço durumu, bunlar hepsi önemlidir. Bunları da dikkate alarak ona göre kararınızı verirsiniz artık. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.